Bacada yatan oğlan, gömleği keten oğlan, gece gelme gündüz gel, horozdan korkan oğlan, aman şeker oğlan, yandım bekar oğlan, anasına darılmış damda yatan oğlan, aman şeker oğlan, yandım bekar oğlan, anasına darılmış damda yatan oğlan. Kıp bacaya serdim kilim, gel otur benim gülüm. Bacaya serdim kilim, gel otur benim gülüm. Ne dedim de darıldın, lal olsun ağzım dilim.
Bırak şimdi bırak hadi kalk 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 kalk.
Aman şeker oğlan, yandım
Al damat şunu al şöyle.
Yandım bekar olan.
bekar oğlan.
Ha?
Aman anasına darılmış, damda yatan olan.
Ha şöyle. Allah'ım buraya.
Aman şeker olan, yandım bekar olan.
Aman şu- hadi oğlum.